Arkadaşlar hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Bugün çok güzel bir şey yapacağım. Daha önce yaptım mı? Hayır, yapmadım. İlk defa yapacağım. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Benim ev sahibimin annesi var, Ayşe yenge. Size diğerki videolarımda bahçemizi göstermiştim aşağıyı. Bahçede patlıcan, biber, bamya, bu tür vesaire sebzeler falan var Ayşe yengenin. Ondan rica ettim, ben turşu yapmak istiyorum. Kısacası lafı uzatmayayım. Turşu yapmak istediğim için ondan bana cin biber toplamasını istedim. Uzun uzun oluyor ya. Emir onu çok seviyor. Böyle marketten aldıklarımız çok fazla acı oluyor. Ama kendi yaptıklarımız o kadar fazla acı olmuyor. Ondan dolayı Emir için cin biber turşusu yapacağım. Ayşe yengeye söyledim böyle böyle. Tamam, ben sana toplarım. Ayşe yengeden aldım. Şimdi kavanoz almaya gideceğim. A101'e gittim. İlk önce orayı bir gezelim. Ondan sonra tekrar buluşalım. Umarım burada vardır kavanoz. Kavanoz için geldim ta buraya kadar. Saat 8.30 olmuş. Lütfen olsun, lütfen. Kavanoz. Hemen bu yan tarafa soralım bayana. Ama buraya terlik koymuşlar, geçemiyoruz. Şuraya bir bakalım önce. Burada sanki daha önce var gibiydi. Ama üzgünüm. Burada yok. Bir soralım bakalım. Çeyizlikte bir şeyler var. Gelmişken bir bakayım dikkatimi çeken bir şey var mı? Abla, kavanoz kaldı mı?
Yok canım.
Hadi ya.
Kavanoz gelmedi ki.
Burada kavanoz yokmuş. Of. Televizyon var yine. Öteki tarafa dolaşalım bakalım çeyizlik ne vardı. Kavanoz yok ya. Kafayı yiyeceğim. Biz turşuyu neye yapacağız ya? Şu anahtarı da koyacak cebimde yok. Bakalım bakalım. Şu siyah tabaklar var yine. Bunun mavisi de gelmiş ha. Neler var başka? Şöyle bir şey var. Bunda ne yapılıyormuş? Cam demlik diyor. Yok, bu pek hoş değilmiş. Dikkatimi çekmedi. Şöyle lambalar falan var. Telefon tutacak her şeyi yapmışlar ya. Hayatı ne kadar kolaylaştırdılar böyle. Kahve makinesi Schafer'ın. Bakar mısınız? Ama bunu almayacağım. Beyaz eşyamla birlikte almayı düşünüyorum. Bu neymiş acaba? Egzersiz ipli bel inceltici diyor. Böyle bir şeye de ihtiyacımız yok. Çaycılar da var arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar varsa gelip alabilir. Bu tarafta dikkatimi çeken bir şey olmadı.
Şundan iki tane var sadece ya. Çok güzel değil mi ama? Cam tabak diyor. Arda cam diyor. 2,5 TL'ymiş galiba. Alsam mı ki bu ikisini? İki tane kalmış. Bir de bu kalmış. Renkli üçgen tabak. 2,5 TL. Bunlar kase siyah diyor. Tatlı tabağı. Bunlar niye altışarlı değil ya? Şunlar çok güzelmiş. Dikkatimi çekti. Bir de öteki tarafa bakalım. O tarafa genelde çarşaf türü geliyor ya. Evet. Masa örtüleri var yine. Suluk var. Yine çay tepsileri, tahta. Aslında bu tahtadan alsam mı? Benim bundan yok. Tahtalar ne kadarmış? Bulamadım fiyatını. Hiçbir şeyin fiyatını göremiyorum şu an. Tek kişilik çarşaf. Halam. Burada hiçbir şey yok. Kavanoz yok. Biz buradan bir an evvel çıkalım. Evet, A101'e girdik ama boşuna girdik. Ama aslında pek de boşuna girmedik. Kavanoz için boşuna girdik. Çünkü kavanoz kesinlikle yokmuş. Gelmedi bile dedi yani. Siz de görmüşsünüzdür videoda. Oraya girdim çıktım. Oradayken bir tek bir şey aldım. Size onu göstereyim bu A101 turnesini geçmeden. Zaten tahmin ediyorsunuzdur ne aldığımı. Şöyle poşetle göstereyim. Sadece iki tane kalmış, üzgünüm. Şuna bakar mısınız ya? Ben buna aşık oldum. Ama iki tane kalmış sadece. 2,5 TL'ymiş tanesi. Fiyatı da çok uygun. Bundan devamlı geliyormuş aslında. Bunun ikisini şimdilik koyacağım. Bunu 6'ya tamamlayacağım. Tatlı tabağı çok güzel. Aslında bunun beyazı veya kırmızısı olsa da güzelmiş. Bu mor gibi, mavi gibi değişik bir renk. Çok hoşuma gitti. İki tane aldım, şimdilik saklayacağım. Devamını gelirse takip edip devamını alacağım. Tamamlayacağım yani. Şöyle kenara onu bırakayım. Sonra nereye girdik? A101'de bulamayınca şoka girdik. Arkadaşlar şoka da bizim burada tüm şoklar değil, sadece bizim aşağıdaki Kızılay'daki şoka dediler ki virüs var. Yani Allah aşkına virüs olsa orayı açık bırakırlar mı yani? Oradaki bir kız arkadaş vardı. O çıkmış işten, dediler ki hani virüs olduğu için çıktı. Yani şeylerin, esnafların daha çok işine yaradı artık bu virüs galiba. Diyorlar ki orada virüs var, şurada virüs var, burada virüs var. Yani ben marketçiysem diğer bir marketçiye artık böyle iftiralar atılmaya başladı. Yani herkes kendi işini gütmeye başladı. Her neyse, kısacası aradığım şokta buldum. Şokta da virüs yokmuş. Denetledim bir nevi. Yani tanıdığımız bir arkadaştı.
İlk önce şoktan ne aldık? Ayşe yengenin aldık, yani Ayşe yengeye toplattıklarımı göstermeden önce şöyle biraz yakınlaşın ya. Öyle uzakta kaldınız. Arkadaşlar şimdi kavanozumuza bakar mısınız? Çiçekli çiçekli ya. Çok hoşuma gitti. Biber fazla olmadığı için yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Yetmezse devamını yarın alırım. 3 tane kavanoz aldım. Bunun aynısından. Bunları yıkayacağım şimdi. Şöyle 3 tane kavanoz güzelce yıkayıp kurulayacağım. Şöyle turşu yapımı da bu arada bilmiyorum. Şimdi malzemelerin hepsini bir araya getiriyorum. Ondan sonra internetten izleyeceğim sizi durdurup da. Şöyle 3 tane vatanın sirkesini aldım. Ne kadar gidiyor ne kadar gitmiyor bilmiyorum. Hemen bu esnada kaçamak yapıp öğreneceğim. Böyle 3 tane bunu kenara kaldıralım. Şimdi bahçeden neler topladık durun bakalım. Bahçeden topladıklarımıza bakın. Size göstereyim ben cin biberi. İstediğim biberi göstereyim yani. Şöyle. Şöyle görebiliyor musunuz? Beyaz biber. Bunları çok seviyoruz. Bunların turşusu fazla acı olmuyor. O yüzden böyle küçüklerinden falan toplamış Ayşe yenge. Ay düştü bu da. Böyle bunu şimdi yıkayacağım hepsini. Güzelce bol suda yıkayacağım. Çünkü ilaç falan atmışlardır. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra patlıcan falan toplamış arkadaşlar. Taze taze. Bunlarla birlikte belki karnıyarık yapabiliriz. Dünkü videom, dün değil ondan önceki videomda biliyorsunuz patlıcan aradık. Karnıyarık için bulamadık. Sonra şöyle taze biberler falan koymuş. Belki biberimiz yetmezse bu biberlerden falan koyabiliriz. Bir de bamya severler varsa eğer, Emir bamyaya bayılıyor, bense iğreniyorum. Şöyle bamya da toplattım biraz, yarım kilo kadar Emir için. Şimdi ilk önce kavanozları yıkayayım, biberleri bol suda bir yıkayayım, ondan sonra tekrar buluşalım. Evet, malzemelerimizi ayarladım. Kavanoz 3 taneydi ya, hani şöyle yakından göstereyim. Bu 4 oldu arkadaşlar. Bir tane de evde yedek kavanoz vardı. Bunları yıkadım, kuruladım. Kapakları da şurada. Biraz şöyle göstereyim yakından. Sarımsak soydum. Çünkü sarımsak da atılıyormuş. Biberlerimi de güzelce yıkadım. Şimdi siz şöyle kenarda durun. Şöyle birlikte yapacağız. Ama başım da görünüyor ki. Neyse. Şimdi ilk önce kavanozu şey yapıyoruz. Biberlerimizi dolduruyoruz. Saplarını benim izlediğim YouTube'dan izledim arkadaşlar. Saplarını koparmıyor. Aynı bu şekilde saplı bir şekilde koyuyor biberleri. Ama bizim marketten aldıklarımız tabii şey oluyor. Sapları olmuyor. Bunu böyle vurarak iyice tam olarak yerleştirin diyor. Şimdi birini hep birlikte yapalım. Ötekinleri hızlandıracağım sıkılmamanız için. En üstte sarımsak koyuluyormuş. Sarımsak artık ne işe yarıyor? Eritmiyor mu? Ne yapıyorsa. Onun görevini bilmiyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bence bu vallahi 6-7 kavanoz falan alır. Keşke biraz daha alsaydım. Emir'e söylesem alır mı acaba kapanmadıysa? Şöyle bir deneyelim de ilk önce. Biraz daha bastıralım. Şöyle fazla fazla yapayım. Kavanozun birini de Ebru ablaya götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü o da acı biber turşusu yapmadı. Bir tanesini de ona götüreceğim. Çok mu oldu acaba ya? Bu elimi bir de kaşıma gözüme değerim ben şimdi. Galiba böyleydi ya. Şu şekilde doldurduk. Üstüne birkaç tane sarımsak attı. Bir dakika dur kadın. Şöyle 4 tane, bir tane daha atalım. 5 olsun. Yo 6 olsun. Yo bir de şunu atalım, 7 olsun. Sarımsağını da attık. Şimdi yarıya kadar sirke ama ilk önce tuz. Göz kararı koydu o kadın da. Benim de elim tuza hiç az varmaz ama az vardığı kadar artık. Şimdi bir miktar tuz. Tuz olduğu zaman erimiyormuş. Bence var ya ben bunu kaşıkla koyayım. Böyle hiç beceremeyeceğim ben. Elimi ayağıma bulaştıracağım. Sen böyle dur dostum. Hemen bir kaşık yardımıyla. Hem böyle ne kadar koyduğumu bilirim değil mi? Sirke dökeyim üstüne, yoksa almayacak tuzu. Yarının az üstünde sirke döktü. Herkes kışlık yapıyor. Sirkemizi dökmeye devam edelim. Emir aradı da ona cevap verdim hemen. Yarıya kadar sirke, biraz daha tuz. Şöyle. Ama fazla sirke oldu galiba. Evet, üstüne de su dökeceğim ben. Tuzu çok mu oldu acaba ya? Biraz da su doldurayım üstüne.
Evet arkadaşlar, turşu işim bitti çok şükür. Gördüğünüz üzere 4 kavanoz turşu yaptım. İnşallah güzel olur. Eğer olursa da sizle birlikte açacağız zaten kavanozu. Olup olmadığını o zaman görürsünüz. Kapaklarını ben şu an tam kapatamamış olabilirim. Emir geldiği zaman ona iyice sıkıca kapattıracağım kapakları. Şu kadar biberimiz kaldı. Küçük bir kavanoza da olurdu aslında. Şimdi buraları ben darmadağın ettim. Buraları toparlamam lazım. İnşallah güzel olur. İnternette izlediğimin birebir aynısını yaptım. Keşke bir kavanoz daha alsaydım. Biberim yarım kalmazdı. Olsun, onu da tatlı biberle karıştırıp büyük bir kavanoza da, yani aynı bu kavanozdan alıp karıştırabilirim. Öyle de güzel olur bence. Arkadaşlar size bugün turşu yaptım. Kışlık, herkes kışlık yapıyor. Ben sos mos hiçbir şey yapmadım. Sadece acı biber yapacağım. Zaten sos mos yemiyoruz biz. Böyle işte videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, bol bol yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.